Bu gece Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'nın göklere yükseldiği, Rabbimizle buluştuğu mübarek Miraç gecesidir. Bu kutlu yolculuk sadece bir yükseliş değil, iman, sabır ve teslimiyetle insan ruhunun Allah'a yaklaşmasının en güzel timsalidir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Kulunu geceleyin Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, her türlü noksandan münezzehtir. Şüphesiz O, hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. İsra Suresi 17:1. Bu ayet, Miraç mucizesinin yüceliğini ve bu gecenin maneviyatını bizlere hatırlatıyor. Bu geceyi dua ile, tövbe ile, samimiyetle değerlendirelim. Rabbimizin sonsuz rahmetine sığınalım ve şu ayeti kalplerimize nakşedelim. Öyleyse beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin ve sakın nankörlük etmeyin. Bakara Suresi 212. Rabbim bu mübarek gecede bizleri affına mazhar olanlardan eylesin. Kalplerimize huzur, gönüllerimize iman, ümmetimize birlik ve dirlik nasip eylesin. Miraç kandilimiz mübarek olsun. Ve unutmayalım, Allah'a yönelen bir kalp için yolda engel de yoktur. Selametle kardeşim.